Bu arada anahtar kasanın içindeymiş. Onu görmeyi unuttuk. Göremedik.
<chuckles>
Ne oluyor lan? Daha dur yeni geldim ya.
Anam. Klavyeyle mi oynuyor? Klavyeyle mi oynuyorsun?
Yo. Tavanda. Size sıkmak istemiyorum. Nerede lan? Bir anahtar daha. Small staircase. İyi. Aa bak. Hani burayı görmüştük ya.
Hı hı.
Orası burası. İyi ki geçmemişiz. Geçilmiyormuş. Gel dur şu Burak'ı da alayım.
Ah bu çalan şarkı.
<chuckles>
Yani.
Nay nay. Hı hı hı. Musti helal, böyle oynamaya devam et. Ben de yemek yapıyorum. Tam oh. Hmm, şunu tam ekran.
Acaba nereye geldik? Neredeyiz lan?
Dün.
Sağdan bir ses geliyor. Yani bu lavuğu dodge'lamıştık biz. Değil mi?
Bunu hatırlamıyorum.
Burak çok ses geliyor. Mikrofonu kapatsana.
Pardon. Pardon.
<chuckles> Bırak mutfağı batırıyor.
Bu aldığımız anahtar şey mi acaba?
O aldığımız anahtar.
Kapalı bir yer vardı ya hani. Bu kat. Katta bakım var diyordu. Orası mı acaba?
Olabilir.
Bu lavuk televizyon izliyor.
Ay. Dur o lavuğa hiç yaklaşma ya.
Önümüz kapalı. Neredeydi orası? O kapalı yer.
Hatırlayan var mı? Buraya anahtarla girdik.
Önümüz kapalı olan yer dediğin bu katta bilmem ne var diyen dediğin yer mi? O lavuğun,
Hani anahtar istiyordu. Ha buradandı lan o.
o lavuğun televizyon izlediği yerden.
Dur.
Heh, aynen.
Heh bura.
Süper. Ah! Save point.
Güzel. Şuradan hemen aynen o üstüne yaz.
Ah, bu çalan şarkımız yarim yarim. Oo,
Güzel.
ya bu şarkıyı niye aklımıza soktun? Sağdan mı geliyor musun?
Böyle shortcut açtık.
Heh, iyi oldu.
Giremiyorduk ya.
Her yeri açtık şu an. Şu gördüğümüz yani.
Çöpün içinde hala bir şey olabilir. Hatta var. Da bu çöpü nasıl çıkaracağız ki buradan? Çöpün içinde coin var abi. Bak tıkatmış şurayı.
Onu belki üst kattan bir şeye basıp aşağı iteceğiz.
Neydi? Biri öksürüyor ha. İnsan var burada. Kusuyor musuyor bak.
O yaratıklar kusuyordur.
İnsan sesi.
O ne lan? Lan.
Hey, who's there?
It wasn't me. I didn't do it.
Aa!
I didn't do it, I swear.
Biliyorum o karakteri.
Hey, are you okay?
I didn't do anything. He was like that when I got here.
He... Oh, you mean the man back there? In the kitchen?
I didn't do it. I swear I didn't kill him.
Yeah, it's all right. I'm, I'm not saying that you did. Look, my name is James. James Sunderland.
Um, Eddie.
Eddie, okay. So, uh, do you live here, Eddie?
No. I'm not even from this town. It's just...
Buralı bile değilim. Onu ben öldürmedim falan diyordu.
Something brought you.
Şimdi aklıma geldi çevirmek.
Yeah. Yeah, you could say that. I... Well, they came at me. I didn't know what to do, so I ran.
Buraya getirildim.
I came here.
Ko- kaçtım. Ne yapacağımı bilemedim.
Figured it might be safe, but, but then I found the guy in the fridge.
Easy, deep breaths.
Sonrasında dolaptaki adamı buldum.
Look, This place, it, it's not safe.
Güvenli bir yer değil burası.
These things,
Bak buralara.
this whole town,
Bu şeyler, bu koca şehir.
there's something wrong with it. It might be best if you just get out of here.
Bir problem var. Eğer buradan gidersen en iyisi olabilir.
Yeah. Yeah, you're right.
Evet evet haklısın.
Hey, you want to come with? Maybe together we can find a way out of this town.
Benimle gelmek ister misin? Belki bir şey bula yol bulabiliriz buradan gitmek için.
Oh, sorry, but I can't leave. Not yet. I,
Üzgünüm ama ben gidemem. Ben sadece
I need to find someone.
birisini bulmam gerekiyor.
And uh, Eddie,
Ve Eddie,
be careful.
Yeah.
dikkatli ol. Sen de.
You too.
<laughs>
Ne kustum be, yeter.
Spoiler vereyim.
Verme ya.
Bu Eddie aslında tabii söylemeyecektim ama.
Bu Eddie aslında.
Bu Eddie aslında bizim bizim karımızmış.
<laughs>
Tabii. Çok yoğun ameliyatlar oldu. Aslında bizim onu tanımamızı bekliyordu. Ama tanıyamadı.
Maalesef.
Buraya geldik.
Ya.
Eddie, are you gonna be okay?
Yeah. I guess.
Eddie de bizim gibi buraya gelmiş bir kişi galiba. Ama buzdolabındaki adamı neden öldürdüğünü bilmiyorum.
O ne ya?
Yaratlar. Şeye çıkmışlar güneşlenmeye. Buradan vurursak acaba ölürler mi?
Mermi yetmez ki.
O kadar mermi vardı.
Atlayıp sağa koşacağız hemen. Hadi bakalım. Ama ben üst kata çıktım mı hatırlamıyorum. Ha siktir git ya.
Kesersin hepsini ya.
Ne yapıyorsun? Ya.
Diğerleri oh keyif. Buradan geçemiyoruz. Bak orada sağda bir şey var. yedi sabah sekizden akşam yediye açık. Ee, kardeşim.
Bir daha okuyacağım. Resepsiyondan izin isteyin bu saatler dışında diyor. Resepsiyon nerede? İlk yer mi acaba?
İlk girdiğimiz kat. Lan bebek arabasında kesin bir şey var. Bak orada bebek arabası var.
Buradan sıksan hepsine böyle. Olmaz mı?
Var bir şey ya. İçinde var bir şey.
Sık kafalarına. İnşallah gelemezler.
Kıvırtma.
Lan öl artık. Öl.
Diyorum sana boş mu sıkıyorsun?
Bir tane daha geliyor.
Al. Al. Al şunu. He he aynen.
Neler yapıyor işte.
Abi çok zor.
Tamam, beceriyorsun bu işi.
Aha.
Bak yerde nasıl debeleniyor. <laughs>
Ah bir de yakalayabilsem.
Çok hızlı ya.
Bütün mermiyi harcadık anasını satayım. Ne kadar uyusun ya. Al. Burada daha bir şey yok. E, temizim belki Eddie de kaçmak ister çocuk. Yazık.
Şey gibi durmuyorlar mı ya? Köşede bekleyen elleri cebinde gibi gibi.
Evet.
Tabii.
Ama açılsın bu kapıda bir yerden ya. Hmm. Aa burası şey. Bak.
Hmm. Resepsiyon burası mı acaba?
Resepsiyondan izin alın. Kimden alacağız?
Ha, hmm. Kaç coin'imiz var? İki. Bir tane eksik değil mi? Üç tane istiyor.
Evet.
Three bright coins. Biz boşuna salak gibi geldik buraya.
Ama resepsiyonun izin al diyor. Demek ki bir şey var burada.
Hayır, o çocuğu bulduğumuz yerin üst katına çıkmadık. Direkt aşağıya indik biz.
Aynen.
Geri girebiliyor muyuz oraya? Umarım giriyoruzdur ya. Heh. İyi mi? Sağa bakacağım. Bir şey vardır.
Ben ammoları paket sanıyordum ya.
Pardon bir saniye. Bu evin her yerine baktık mı?
Bak bak istediğin gibi.
Teşekkür ederim izin verdiğin için.
Rica ederim hadi.
Hı? Başım döndü ya.
Aa!
Yapma be.
<laughs>
Lan ne oluyor burada? Ne yaptınız şimdi?
Bir tane coin bulduk.
Kaç tane bulmamız gerekiyor?
Bir tane daha.
Ha, burası shortcut. Bir tane daha lazım öyle.
Onu yapacağınıza inancım tam.
Bir de çatı katı da var. Burada hiç daha keşfetmedik bir yerlere.
Ve anahtarla gireceğiz. Parlıyor bak, anahtar vereceğim.
Aynen.
Merhaba orospu. Hayır sen
Nasıl koca bak.
bir şey yapıyor. Bait'e çekti beni. Yemeyeceğim. Başka çarem de yok gibi.
Ne?
Baitliyor beni.
Üstüne atlayacak diye mi?
Hayır, başka bir tane daha var muhtemelen. Ananı sikeyim. Bak. İşte burada. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Ha? Yer mi? Yer mi? Bekle, sana da geliyorum.
Şuraya yattı o da. Bak bak bak. Görüyor musun?
<chuckles> Wow.
Ya ben bunu nasıl sobeleyim?
Şekil yapacak.
Ben bunu nasıl sobeleyim? Hmm.
Bunların sembolize ettikleri bir şeyler var.
Sembolünü de geçip oraya saklanıyor bir de mal.
İyi. Olamaz ki.
Bir tane daha vardır biliyor musun?
Buradayım.
Ben hissettim, bir tane daha var. Şurada bir tane daha var. Bana öyle geldi şu an.
Cızır diyor mu?
Bir inceden bir cızıt aldım ama hissediyorum da yani bu kadar kolay bırakmaz burayı. Baksana abi, delik deşik bura, kesin var. Evet.
<chuckles>
Ananı
Tam olarak söylediğin yerde olması konusunda peki.
izlemiş.
<chuckles>
Tamam. Var mı lan?
Ay, ödüm koptu lan. Ha dur dur.
Ne?
O soldaki şeyi bacak sandım.
Ben hala güvenmiyorum oraya. I know there is something here. I know I can feel it. Uh, it all looks normal, but it's not. But it's underneath, pulsing, trying to get out. Is it trying to get out or should I get in? I have to uncover it, rip it to the surface. Diyor ki burada bir şeyler var diyor. Hissediyorum diyor. Normal değil diyor.
Ortaya çıkartmam lazım diyor. Sadece çok önemli bir şey demiyor. Bu ne kız? Medkit.
Duydun mu?
Neyi? Yok yeni sesi.
Yan, yanda lavuk yürüyor. Yan dairede lavuk var. Bak.
Yapış yapış bir şeyler.
Sağımda lavuk var. Ama soluma da önce bakacağım. Yanık. Yanık ko.
Bırak.
Hayır hayır, bırakmadık.
<chuckles>
Nerede pustun? En sevmediğim tiptir. Bak çık meydana delikanlı gibi savaşalım. Aha burada mı lan? Sanki baca... Evet. Senin ananı sikerim. Ne oldu? Ne oldu? He? Ne oldu?
Saklanma işini pek beceremiyoruz gibi gençler. Sanki
<chuckles>
sanki bec... A, a!
A, bir de kamufle oluyorlar ya.
Bu işi hop! Bu işi anladın? Hop!
Of, nasıl atlıyor bir de.
Hop! Gel buraya gel.
<unintelligible>
Buraya gel. Kentaş. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Where are you? Kapıya yaklaşınca ötüyor. Ee, bu beni korkutacak gibi geliyor. Bu sefer korkutacak gibi geliyor. Şurası açılıyor mu? Yok. Bu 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 jumpscare geliyor. Bana öyle öyle bir vibe aldım.
Bir camdan çıksana be. Belki orada bekliyordur.
Bu da zaten burada bekliyor bir yerde de ötüyor bak. Nerede? Nerede oğlum? Burada mı? Evet burada.
Kaçışa bak, götüm götüm kaçıyor.
Çık meydana. Çık. Ya yine pusu atmaya gitti ya.
Harcama.
İki kişi de alacaklar yine. Bak şuradan biri geçmiş. Bir tık korktum. Bir tık. Bir tık korkuttun. Amına kodumun. Baitleyecektim aslında. İleri gidip hemen geri kaçacaktım da. Onun yaptığı gibi. Bu kadar hızlı olamadım.
Bu- Bunlar bayağı hızlı ya. Ama şey iyi yani, telsiz haber falan veriyor. Bak orada şey var.
Aynen. O, o ne? Ha. Not var.
Bak bakayım notta ne yazıyor.
Ee, I was wrong, wrong, wrong. Ee, no, I wasn't. Ee,
Komple do haklı değildim. Biraz daha soymalıyım. Kana yakın bir yerden.
keşke arkasına da baksaydım.
Bunların arkasını çevirmiyoruz. Bir şey kaçırıyor muyuz acaba? I was looking outside but it is in me. There is some someone inside me.
İçimde bir şey, birisi var. Ben dışarı bakıyordum ama.
That's what she said. <laughs>
<chuckles> Ah, aşağıdan yuvarlamak için yer var.
Bir saniye.
Gördün mü?
Selamünaleyküm.
Ay bir şey yuvarlama.
Merhabalar. Ne, kim yapıyordu lan onu? Aa bak yine çöplüğe geldik. Güzel.
You bloody you you.
<laughs> Coin'imi verin.
Yani sadece oradan bir şey atmak için mi?
Hmm. Cidden buradan bir şey atmamız yetiyor muymuş?
Yani yukarıdan da atabilirdik ya da aşağıdan. Pardon, yukarıdayım.
Abi ben aşağıdan o çöpe asılırdım, gelirdi hepsi. Yani bu kadar.
Mantık aramayacaksın aga.
Sakin ol, beni delilendirme. Neredeyim? Nerede? Burası ilk gittiğimiz yer mi lan? Ya. Bu kattaki işimiz bu kadardı ya. Görüşürüz.
Aynen bitti gün. Ne, ne uzundu ya. Ah sevdalı istiyorsan.
Save'i şeyde alırım. Resepsiyonda alırım da. Resepsiyona...
Belki fırsatın olmaz ya.
Nereden? Olur olur sen rahat ol. Nereden shortcut atmıştık? Açmıştık.
İn, in aşağı. Bir kat daha aşağıda.
Buradan mı açmıştık? Ha, bu lavuk vardı. Buradan açmıştık bir kapı.
Tam buradan da galiba. Gir buradan.
Buradan mıydı?
Map'i açsana bir map'ten bak. Heh, devam et. Düz so- solda.
Nerede ya?
Devam et düz.
Merdiven diyorum, merdiven.
Evet, aşağı inmemiz lazım. Arkanda merdiven yok mu? Yok.
Oradan geldik.
Hmm. Bak sol şeyde sağda şu merdiven mi ya?
Şu mu?
Sağdaki evet. En sağda ok var ya, merdiven gözüküyor. Gördün değil mi?
Hmm.
<clears throat>
<scoffs> Ben sana dediğim yere gitsene bir.
Peki. Şöyle hadi gideyim. Nereye gideyim?
Bir git. Ya, soldan devam et düz.
Sanki buradan da. Buradan çık bir. Heh, çık bakayım. Soldan.
Erto aslında sen var ya. Hellblade'de oynayacaksın ha.
Hellblade, şey Hellblade biraz geriyor beni ya.
Gelmez be.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, e, videoya eğer beğendiyseniz like atmayı e, unutmayın. Teşekkür ediyorum. Vaktiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda yorumlara isteklerinizi, e, işte şu oyunu oyna, bu da iyi falan vesaire gibi isteklerinizi yazabilirsiniz. Çekinmenize gerek yok. E, duruma göre oyna, oynayabilirim. Yani çalışıyorum. Çok vaktim yok. O yüzden e, hobi olarak bunu yapıyorum. Öyle işte. Teşekkürler. Hoşça kalın.